İyi mi? En son Haziran ayında zamlanan elektrik ve doğalgaza bir yenisi daha eklendi. Peki bakalım Urfalı vatandaşlar bu durumu nasıl değerlendiriyor?
Hanımefendi, biz zaten normal faturalarımızı ödemekte güçlük çekiyoruz. Bu zamdan sonra eminim daha zor günler bizi bekliyor. Esnaf olarak zaten geçinemiyoruz. Ekonomi ortada. Yani zor durumda kalacağımızı düşünüyorum. Umuyorum ki yetkililer buna bir çare bulurlar. Daha önce ödeyemediğimiz faturalarımızı şu an artmış olarak ödeyebilmemiz zor olacaktır. Tabii
Son faturanız ne kadardı mesela?
son faturamız 3000 liraydı. %20'lik bir zam geldi. Bu durumda 3600 lira, ortalama 4000 lira gibi bir faturamız gelecek.
Peki onu ödeyebilecek misiniz?
Yani zaten daha önceki faturaları, zamdan önceki faturaları ödemekte zorluk çekiyorduk. Şu an ne yapacağız? Gerçekten bilmiyorum.
Peki bu kış nasıl bitecek? Nasıl geçirecek bu kışı?
Zor geçecek, orası bir gerçek.
Yani daha herhangi bir zam gelebilme ihtimali var mı?
Zaten zamlara maalesef ki alıştık. Yapacak bir şey yok. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Vatandaş zor durumda. Ben şimdi PTT'ye gidiyorum.
Hı hı.
Fatura ödeyeceğim.
Evet. Ne kadar gelmiş faturanız?
80 milyon falan gelmiş.
Peki bu %20'lik artış olacak.
Devletin canı sağ olsun, ne yapalım? Mecbur edeceğiz.
Ödeyebilecek misiniz peki?
Mecbur, ne yapalım? Nerede boğazımdan ederim, onu ederim. Mecburum.
Biliyorsunuz.
Biz soba yakıyoruz. Elektrik biraz zor.
Peki niye soba yakıyorsunuz?
Çocukluyuz da. Soba köyde yaşıyoruz biz. Köy hayatı yaşıyoruz.
Peki şehirde olsaydınız doğalgazı ödeyebilecek miydiniz?
Belediye. Hayır. Hiç ödeyemezdim. Eşim de çobanlık yapıyor zaten. Asgari ücret falan da yok. Ancak işte idare ediyoruz.
Peki zamlandı yani. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben şeyin hükümetin buna bir el atması lazım. Yani çalışanı düşünüyor. Çalışmayanı hiç düşünmüyor. Çalışan yine ödeyebilir ama çalışmayan hiç ödeyemez bunlar.
Anladım. Peki abla.
Zor durumdayız yani. Dört çocuk, okul açılıyor. Her şey yani isteniyor. Giyim, kuşam. Biraz zorlanıyoruz.
Yapıyorlar işte, zor durum.
Yani gariban ne yapsın abi? Devlet.
Son faturanız ne kadar gelmişti?
Son faturam 650 gelmişti.
Peki buna %20'lik bir zam daha yapıldı. Ödeyebilecek misiniz?
Yok ablam zor. Ödeyemem. Nasıl ödeyeceğim? 3,5 milyar maaş alıyor.
Peki ne olacak böyle?
Vallahi bilmiyorum ki abla. Allah yardımcımız olsun. Hiç iyi bir durumda değil.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sürekli zam geliyor. Zam alıştık yani. Bundan sonra zamsız gün yok gibi.
Peki en son ödediğiniz fatura ne kadardı?
Ya fatura bu yaz aylarından 500-600 milyon liradan hariç yok mu?
Biliyorsunuz artık kış geliyor. %20'lik zam da eklenince ne olacak?
Aynen yaşama sürünmeye devam. Başka var mı ötesi?
Öyle mi diyorsunuz?
Öyle yani durumlar belli. Her gün zam, sabah zam, akşam zam. Yapacak bir şeyimiz yok. Alışacağız.
Gerçekten.
Son faturanız ne kadardı?
Son fatura 600 1 milyar geliyor bazen. Yani vallahi nerede ödeyeyim?
Peki ödeyebiliyor musunuz bunu?
Hepsi az da engelli mengelli evimizde var. Kayınbabama bakıyoruz. Kaynanama bakıyorum. Üç kişiye bakıyorum ben vallahi.
Peki biliyorsunuz artık önümüz kış. %20'lik bir zam da geldi.
Vallahi yapacak bir şey yok. Rezillikten başka bir şey yok bacım.
Yani
Neyse hepsi her zaman geliyorsa nasıl mecbur vereceğiz. Başka çaresi var mı?
son faturanız ne kadar gelmişti?
Mesela 342 lira gelmiş.
Peki bu %20'lik bir zam gelecek.
He.
Faturalarınızı ödeyebilecek misiniz? Kış nasıl geçecek?
Mecbur ödeyeceğiz. Başka çaresi var mı? Onun evvelsi de bunlar burada da.